Ehliyet T V kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda yirmi Mayıs iki bin on yedi tarihinde gerçekleştirilecek olan ehliyet sınavına yönelik motor bilgisi çalışma sorularına bakacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. bir. Su soğutmalı motorun soğutma sisteminde aşağıdakilerden hangisi kullanılır? A. Hidrolik yağı, B. Antifriz, C. Benzin, D. Motorin. Doğru cevap B şıkkı antifriz kullanılır. iki. Araç geri vitese geçmiyorsa aşağıdakilerden hangisini yapmak gerekir? A. Debriyaj pedalından ayak çekilip yeniden basılır. B. Gaz pedalından ayak çekilip yeniden basılır. C. Gaz pedalına sonuna kadar basılır. D. Fren pedalına sonuna kadar basılır. Doğru cevap A şıkkı debriyaj pedalından ayak çekilip yeniden basılır. üç. Aracın hararet göstergesi çalışmıyorsa aşağıdakilerden hangisi meydana gelmiş olabilir? A. Su pompası arızalıdır. B. Hararet müşiri arızalıdır. C. Vantilatör kayışı gevşektir. D. Vantilatör kayışı kopmuştur. Doğru cevap B şıkkı hararet müşiri arızalıdır. dört. Aşağıdakilerden hangisi kampanaların aşırı ısınmasında neden olur? A. Diferansiyel ayarının bozuk olması. B. Vites kutusu ayarının bozuk olması. C. Fren ayarının bozuk olması. D. Motor ayarının bozuk olması. Doğru cevap C şıkkı fren ayarının bozuk olması kampanaların aşırı ısınmasına neden olur. beş. Aşağıdakilerden hangisi motora giren havayı temizler? A. Benzin filtresi, B. Hava filtresi, C. Yağ filtresi, D. Su filtresi. Doğru cevap B şıkkı hava filtresi. altı. Araç hareket halindeyken ayağın debriyaj pedalının üzerinde devamlı durması halinde aşağıdakilerden hangisi olur? A. Araç daha hızlı gider. B. Lastikler aşınır. C. Debriyaj balatası aşınır. D. Vites kutusu aşınır. Doğru cevap C şıkkı debriyaj balatası aşınır. yedi. Karlı veya buzlu yollarda aracın hangi lastiklerine zincir takılması uygundur? A. Ön lastiklerin birine, B. Arka lastiklerin birine, C. Çekici lastiklerin ikisine, D. Çekici olmayan lastiklerin ikisine. Doğru cevap C şıkkı çekici lastiklerin ikisine de takılır.
sekiz. Akümülatörün görevi aşağıdakilerden hangisidir? A. Motor çalışmazken yağlamayı sağlamak. B. Diferansiyeli çalıştırmak. C. Motor çalışmazken aydınlatma sistemini çalıştırmak. D. Vites kutusunu çalıştırmak. Doğru cevap A şıkkı, motor çalışmazken yağlamayı sağlamak. dokuz. Aracın hızını ve torkunu ayarlayan sistem aşağıdakilerden hangisidir? A. Kavrama, B. Vites kutusu, C. Süspansiyon, D. Yaylar. Doğru cevap B şıkkı, vites kutusu. on. Motor çalışırken marş yapılırsa aşağıdakilerden hangisi zarar görür? A. Rot, B. Marş dişlisi, C. Alternatör, D. Karbüratör. Doğru cevap B şıkkı, marş dişlisi zarar görür. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde yüklenen yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinize ehliyet sınavında başarılar diliyoruz.